Oh yeah. Nereye çarptık? Aa, sen vuruyorsun lan bana. Ha? Sen mi bana vuruyorsun? Bana koydun. Oh yeah. Şimdi lif örgü. Lif örgüyü ee, tamam, bir tane daha alırsak dört tane çıkıyor. dört, dört, sekiz ediyor. Işın algılandı. Bir tane de burada var. Bunu da aldık. Bunu al. Bunu al. Tamam. Şimdi gidelim şeyimizi üretelim. Gemimizi.
Oraya konteyner mi koymuşlar?
Nereye?
Bahçeye.
Nereye?